Arkadaşlar merhabalar. Şanlıurfa tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim safkanları sizlere gene aktarmaya çalışacağım. Biraz maiden dişlerin çok olduğu zor bir program geldi bana görebildiğim kadarıyla. Yeri geldiğinde sizlere aktarayım. Birinci koşu boş koşu. Maiden dişi 3 tane var arkadaşlar maiden dişiler. Buralar yani sıkıntılı bizim maiden dişilerimiz, maidenlar. Kimin geleceğini kestirmek, önceden tahmin vermek, tahmin edebilmek inanın çok zor. Yani bizlere, daha doğrusu beni aşan durumlar bu maiden dişiler. Ferit'in tercihlediği 5, 6, Halime Hatun, 10, 4 ön planda tuttuğum safkanlar oldular. Birinci koşu bu. İkinci koşu şartlı 2. Son yarışı başarılı olan safkanlar ön plandadır. Oğlum Kayrak grupta kalite handikap puanıyla kazandı son yarışını. Tekrar kazanmaması için hiçbir sebep yok. Kazanır da oğlum Kayrak. 7 Ova Kartalı, 4 Seyrantepe bu atın rakipleri olur. Şartlı yarışlarda son yarışlar önemlidir. Son yarışları özellikle tabela yapmaları, en azından koşar durumda olmaları gerekir ki onlara yarışın şartına uyan safkanlar bunlar arkadaşlar. 1, 7 ve 4. Sıralamam böyle. Üçüncü koşu maiden dişi geldi. Altılı başlangıcı. Yani papatya falı bakmak gibi bir şey çıkacak, çıkmayacak, çıkacak, çıkmayacak. Suzy Gold çıkacak, çıkmayacak, çıkacak, çıkmayacak. Bilmiyorum. Bilmiyorum yani bilmiyorum. Favori %46 ile tamamen şansımıza. Tek kullanabilirsiniz. Yanına da at yazabilirsiniz. Önünde daha 19 yarış var. Maiden koşacağı, bir dünya para kazanacağı. Suzy Gold, Mustafa Polat. Beklet dediği zaman da bekletir. Dün Adana'nın ikinci meydanı vardı böyle. İki tane ikincilik yapan at ortalıkta yok. Karar tamamen sizin. 3, 10, 4, 5, 11 bu ata rakip olarak önerebileceğim safkanlar. Aslında Mustafa Polat'ı arayıp sormak gerekiyor. Çıkacak mısınız, çıkmayacak mısınız? Yani gerçekten. Gerçekten öyle. Bir de bizim TJK getirmiş altının ilk ayağına başka yarış yokmuş gibi maiden dişiyi koyuyor. Bizleri çok sevdiği için TJK ilgilileri getirip getirip koyuyorlar.
Bir şey diyemiyorum. Dördüncü koşu şartlı 4, 5 yukarı Araplarda. Yaşlı atlar ön planda olabiliyorlar bu yarışlarda. Uzanan mesafelerde özellikle. Bunlar 9-10, 5 nolu safkanlardı. 9-10 son yarışları iyi değil. Şartlı yarışlarda son yarış aramak zorundayım. O yüzden geri planda. 11 Taşralı 7 yaşında son yarışı üçüncülük, uygun kilosu, aprantisi iyi idare ederse grubunda kalite handikap puanıyla iyi yerinde kaldı. Kazanabilir. Tek olabilir arkadaşlar Taşralı. Ciddi rakibi 6 Poyraz Ateşi olur görüşündeyim. 5'i de görmezden gelmeyeyim. Bu iki safkan kötü koşar mı? Koşarlar. Her türlü sonuç vardır Şanlıurfa bölgesinde. 3 Ferit Yardımcı'nın tercih ettiği 12. Grubun en kaliteli atı. 7 Veysel Baba son yarışı üçüncülük. Kalite puanları düşük atlar bunlar. 7 ve 5. Bu yukarıdaki atlardan sonra önereceğim safkanlar. Hani, tek isteyen arkadaşlar oluyor. Hangisi olabilir diye. Yarışa baktığımda hani Apranti'yi idare ederse 52 kiloları pek sevmem şartlı yarışlarda. Ancak handikap yarış olsa direkt öneririm. Taşralı. Kazanabilir görüşündeyim 11 için. Apranti'ye bağlı. Apranti o sprintini kaldırıp atması gerekiyor ki yaparsa, bunu becerebilirse kazanabilir. Taşralı grupta iyi yerde. Beşinci koşu gene maiden dişi. Gene AGF'si olan Safkan. Gene 3 numaralı Safkan. Daha bu 10 yarış tamamlamamış. 50 bin lirayı da geçmemiş daha. Bu atın da daha uzun yolu çok. Bilmiyorum çıkacak çıkmayacak işte papatya falı. Bakır Felhan. Sormak lazım Bakır Felhan'a. Medusa Kayswert'tir. Bu grubun atı değil. Medusa Ankara'dan beri takibimizde bu safkan. Bu Kaysbert'ler durmazlar. İstedikleri zaman çıkarlar arkadaşlar. O yüzden öncelikle 8 derim. Yani tek öneremem yani. Bu da aynı. Mahmut Karakeçi. Çıkacak çıkmayacak bilmiyorum. 9-3-2 önereceğim safkanlar. Bu maiden dişilerde her sonuç var arkadaşlar. Her sonuca açık. Görürsünüz, görüyorsunuz. En çok yattığınız yerlerdir buralar. Altıncı koşu kısa vade 6. Burası da yarışın favorisinin eksik koştuğu yarış şartı. Kısa vade 6'lar. Serhoş Baba gibi yarışta favori. Feritli. Yani geri planda kaldı bende de. Normalde de öyle kaldı. 7 bu bölgeye yeni geliyor. Handikap puanı, kalite puanı grubun üstünde bir safkan. Niye buraya getirdiler? Sıkıntı var.
diye düşünmekteyim Trilyon'da. O yüzden o da geri planda kalıyor ama grubun en kaliteli atı. 4 nolu Safkan kazandığı son yarış kalite handikap puanı yine aprantili 4 nolu Safkan kazanabilir. Ona benzer Safkan 6. Bu da yarışta olur. İyi yerde bitirebilir. Bu iki safkan ön planda bende. 2 buranın ciddi sürprizine imza atar. Maiden çıkışlı 2 Mr. Fener. Yani sürpriz at isteyen arkadaşlara öneririm 2 nolu safkanı. 4-6 2-7-5 sıralamam böyle arkadaşlar. 4 tek olabilir mi? Vallahi hani şansımıza değil, o kadar emin değilim ama şansımıza kazanabilir. Kısa vade 6'dır. Bir de diğer 9, 8, 3, 1 hani 1 hadi görmeyelim de 9, 8, 3'ün bile şansının olduğunu net olarak söyleyeyim. Öyle atlar yani ciddi anlamda sürpriz çıkarttığı zaman ciddi anlamda sürpriz geliyor. Böyle hani birinci at, ikinci at, üçüncü atla olmuyor. 7. koşu handikap 16, handikap 3, mesafe orta mesafe. Burada iki tane safkan var arkadaşlar. Ciddi anlamda ön planda çıktılar bende. Son yarışını kazanan Başok. Gene aynı aprantiye denk geldik. Valla bu Ali Akdemir olmalı bu. Yazıyor mu? Yazmadı. Hani idare ederse bu da çok şanslı. Son yarışını kazanan bu safkan bu yarışta bu grubu geçme potansiyeli var, kazanabilir. Bu ata benzer ama birincilik yapmamış, handikap düşürmüş, grupta kalite handikap puanıyla çok iyi yerde olan 9 Demdem bu ata rakip olur. İkisinden birinin kazanması yarışın şartına uyan bu safkanlar için normal olur. 16, 9, 3, 7 buranın sürpriz potansiyelini barındıran safkanlar arkadaşlar. Çok at yazan arkadaşlara Feritli 7 ve 3 grubun en kaliteli safkanlarından biri öneririm. Geçiyorum son koşu, 8. koşu. Bu da handikap 14, handikap 3. Handikap 3 dediği anda handikap aralığı düşük kalır. O da kilo aralığının düşük kalmasına sebebiyet verir. Atlar hani dengesizleşmezler kilo alışverişlerinde. Handikap 1 olsa bu 10 kiloya çıkar. 10 kilonun üzerine çıkar. Handikap 3'te bu 5 civarları dolaşır. O yüzden bütün atların şansı vardır. Ve şunu diyorum yani iki tane maiden dışı olunca parasını seven Fazla büyük oynamasın. Hatta altılı oynamasın derim mesela. Zor geliyor çünkü buraya kadar bakın. Bu handikaplarda kısa vade altı, maiden dişler, bunlar her an her şeyin olabileceği yarışlardır. Burada yarışın şartına uyan Kaysberg tek olacaksa 7 aldırmaz olacaktır. Bu grupta. Hem grubun üstünde hem son yarışları kilosu 58 kazanabilir, o potansiyeli var. 5 Hilvan'ın bu safkana ciddi rakip olabilecek safkan olarak karşıma çıktı. İyi yarış gelir bunlardan. Kuponlarınızda olsun. Hani tek isteyen arkadaşlar da bu zor koşularda zoraki biraz da böyle 7 nolu safkan gibi atları tek olarak öneririm sizlere. Ve diğer atlar. Ekürülerden 14 arkadaşlar. Bu atı da atlamayın diyeyim. Çok at yazan arkadaşlara. Kilo veren bir safkandır. İyi yerlerde bitirebilir. Şanlıurfa bu kadar. Yarışları ciddi anlamda zor. Şartları zor. Maiden dişiler. Favorileri var. Hani çıkacaklar çıkmayacaklar favorileri kestirmek de zor. O yüzden bütçenizi aşmayın. Ricam budur. Onun dışında söyleyecek bir şey kalmıyor zaten. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.